Buralarda bir şey yaptılar mı? Bu yola.
Burada Sayın Bakanımız Hilmi Görür'ün de talimatıyla burayı biz trafiğe kapatıyoruz ve burada bir altyapı düzenleme çalışmalarına başladık. Buradaki caddenin uzunluğu yaklaşık dört yüz metre. Burayı trafiğe kapatıyoruz ancak olağanüstü ve zorunlu durumlarda trafiğe açacağız. Bu cadde üzerinde yine yirmi yedi adet büfemiz var. Bu büfelerden iki tanesi normal satış büfesi, diğer yirmi beş tanesi ise yöresel ürünlerin satıldığı, halkımızın bu Ordu civarında üretilen yöresel ürünlerin satıldığı büfelerimiz olacak. Bu anlamda tarım politikalarının geliştirilmesi, Ordu'daki çiftçilerin de ürünlerini buralarda satabilmesi için Sayın Bakanımızın talimatıyla bu büfelerin çok büyük çoğunluğunu, çoğunluğunu yöresel ürünlerin satılması için ayırmış bulunuyoruz. Boztepe, Ordu'nun önemli turizm destinasyonlarından bir tanesi. Bu anlamda buradaki çevre düzenleme ve düzenleme ve güzelleştirme işlemlerimize hızlıca devam ediyoruz. Projenin de Mayıs sonu itibariyle bitirip yeni sezonda burası bitmiş olacak.